وكيل. يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا.
Ramazan-ı Şerif'te Cebrail Aleyhisselam gelir, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile beraber Peygamberimiz okurdu, Cebrail Aleyhisselam dinlerdi. Bu gelenek, sünnet oradan gelmektedir. Bu cami yapıldığından bu zamana gelinceye kadar da camimizin geleneğinde Ramazan-ı Şerif'te sabah namazından önce yani imsak vaktinde, öğle namazından sonra ve ikindi namazından sonra hafızlarımız mukabele okumaktadır. Cemaatimiz de bunları takip ederek hatim yapılmaktadır. Bu sünnet e, bu zamana kadar devam etti. İnşallah kıyamete kadar da devam edecektir. Hafız öğrencilerimiz var. Bu hafız öğrencilerimiz burada mukabele yaparak hem tekrar ediyorlar, kendilerini geliştiriyorlar e, ve hem de sünneti ihya etmiş oluyorlar.